Bizim hastaya endikasyon koymamız için, yani ne teknikle o karnın estetiğini yapacağımıza karar vermemiz için muayene etmemiz gerekiyor. En önemli kriterlerden bir tanesi hastanın doğum geçmişi olup olmadığı. Doğum yapmış bir hastada karın kaslarının arasında muhakkak birkaç parmaklık bir açıklık oluyor. Bu da karın içi organların bu açıklıktan hafif dışarıya doğru bombeleşmesine neden oluyor. Yani gebelik öncesi olmayan bir bombeleşme oluyor. Bu bombeleşmeyi düzeltirken eğer göbek deliğinin sadece altında sarkmış bir deri var ise o zaman sadece o deriyi almak ama yine karnı yukarıya kadar, yani ksifoid dediğimiz kemiğe kadar açıp karın kaslarını onarmak ve tekrardan karnı kapatmak mümkün. Bu da aslında bir nevi karın germe ameliyatı oluyor. Eğer kişinin göbek deliğinin üzerinde de özellikle öne eğildiğinde fazla bir deri deri altı dokusu varsa o zaman tam karın germe yapıp yeni bir göbek deliği hazırlayıp eski göbek deliğinin altında kalan fazla deri deri altı dokuyu atıyoruz ve sezaryen izinden daha uzun bir izle ve yeni bir göbek deliği oluşturarak ameliyatı sonlandırıyoruz. Aynı zamanda yine karın kası onarımı yapıyoruz. Genellikle üç hafta korse kullandırıyoruz hastalarımıza. Bu hem ödemin gerilemesine yardımcı oluyor hem de altta eğer onardığımız bir kas dokusu varsa, karın kası onarımı yapmışsak onların onarımın korunmasına yardımcı oluyor. üç haftadan sonra yavaş yavaş tedrici olarak korseyi bıraktırabiliyoruz.